Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte güvenlik kartı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. iki adet arka fon rengi beyaz ve açık renk giysisiyle son altı ay içerisinde cepheden çekilmiş biyometrik fotoğraf, kimlik kartı ücreti banka dekontu ile birlikte İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüklerine müracaat edilmesi gerekiyor. Güvenlik kartı bu şekilde alınabiliyor. İster silahlı ister silahsız güvenlik kartınızı bu şekilde alabilir. Bunların kursları var. Bu sertifikayı veren yerler var. Kurslarla da görüşebilir. Kurslardan tam yetkinlik belgesi alarak da yine güvenlik kartınızı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.